Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Volkan Güngör. Bugün sizlere Rocco Stripe'ı göstereceğim. Rocco Stripe'ı biliyorsunuz, çok yani insanın bayağı bir dilini yakıyor, ağzını yakıyor ama sonrasında çok güzel bir ağzınıza soğukluk oluşuyor, nane etkisi oluşuyor. Bunları şimdi 24 tanesini göster, yani ağzımızı çiğneyeceğiz. Bakalım ne olacak. Üreteceğiz. Biz başlayalım. Bunda şu anda 19 tane var arkadaşlar. Neden 19 tane var? 3 tanesini abim aldı. 2 tanesini de annem aldı.
Ama böyle
5 tanesi, 24'ten 5 tanesi gittiğinde 19 kalıyor arkadaşlar. Evet, kutu boş.
Bana direkt gözler böyle mi? Normal bir gözler.
Bir tane çıktı.
Böyle.
2 tane.
Gözü var gibi Allah bilemiyor. Uyandı. Bir uyandı çok
Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi bunu ben tek tek atmayacağım ağzıma. Bir anda atacağım. Başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Ama gene de hasar bıraktı da yani ondan sonra değil. İşte hasar bıraktı mı illa şey oluyor. Anlaşılıyor yani. Hak ettim ama ben.
Evet arkadaşlar, bu benim kardeşim. Biraz da göstereyim. Evet, ağzımda erimeye devam ediyor.
İleride Suriye'de gördüm. Suriye Volkan.
Ah. Berbat bir şey. Yanıyor.
Volkan nerede?
İnsanın gözünden yaş getirecek bir şey bu ne ya? Arkadaşlar bunu evde demeyin, pişman olabilirsiniz. Çok kötü bir şey. Gözümden yaş geldi resmen ya. Evet, bu iki videomuzun daha sonuna geldik. Beni izleyen sınıf arkadaşım için sesleniyorum ve videomu beğenmeyi unutmayın ve öteki arkadaşlar için de sesleneyim. Siz de benim videomu. Daha çok beğeni olursa daha çok video ekleyeceğim arkadaşlar. Sol alt köşede abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.